Çok değerli Zeytinburnu'muzun İHSAN Mermerci Lisesi mezunları olan dostlarımız. Zeytinburnu İhsan Mermerci Lisesi Mezunlar Derneği olarak geleneksel daha önceleri yapmış olduğumuz kahvaltılar, yemekler, buna benzer etkinliklerde ben o zaman yönetimde değildim. Hep beraber oluyorduk. Ben de katılıyordum. Şimdi bu cumartesi günü iş günüdür bazı arkadaşlarımız için. Bir abimiz aramızdan işi dolayısıyla ayrıldılar. Ondan ötürü sizleri de bir arada burada ağırlamaktan dernek olarak çok memnun olduk, mutlu olduk. Hoş geldiniz. Günaydın arkadaşlar. Kahvaltı öncesi dışarıda otururken gelen bazı benim de çok iyi tanıdığım dostlar, abiler, ne hikmetse genç arkadaşlarımızı bir araya getiremedik. Bu konuda bizdeki yönetimdeki genç arkadaşlarımızın da kabahati var. Başta Fatih olmak üzere kabahatli arkadaşlarımız.
Faturayı bana kestiler oraya.
Şimdi bunu şunun için söylüyorum. Yani mezun, yeni mezun veya belirli zamandan beri mezun arkadaşlarımız maalesef bizlerle bir araya gelemediler. Bir kaynaşma oluşturamadık. Ama onunla ilgili de yönetimde aldığımız karar gereğince inşallah o arkadaşlarımızı da hep beraber olmaya, yani abilerle kardeşleri, yeni nesli, artık bu Z kuşağı mı diyelim, X kuşağı mı diyelim, bu kuşakları bir araya getirmeyi temenni ediyoruz arkadaşlar. Şimdi sevgili Fehmi Doğan Başkanımız bu konuyla ilgili yönetimde şunu söyledi. Dedi ki bir küçük kahvaltı yapalım. Yani yönetimdeki arkadaşlarımızla belirli sayıda benim de davet edeceğim, özellikle Fehmi abimizin davet edeceği dostları bir araya getirelim dedik. Böylelikle ilk adımı atmış oluyoruz. İnşallah bundan sonraki yapacağımız etkinliklerde, yemeklerde, kahvaltılarda biraz önce Sayın Eczacı ablamızın güzel bir lafı oldu. Diyor ki, bunu diyor her ay yapsak olmaz mı? Ya tabii ki gönül istiyor, her ay yapalım.
Dostluk güzel şey.
<laughs> Bir araya gelmek çok güzel bir şey.
Yani
Hakikaten, ama bu pandemi, salgın münasebetiyle birazcık bunu aralayalım, ara verelim. İşte 3 ayda olur, 6 ayda olur. Daha bunu etkin hale getirirsek hep beraber daha mutlu olacağız. O eski dostlukları, eski Zeytinburnu'nu, eski arkadaşlarımızı birbirimizi görerek daha mutlu olacağımıza ben de inanıyorum.
İnşallah.
Şimdi Okulumuzun sevgili müdürü, eski müdür hanımefendi ablamız,
Benden önceki müdürümüz.
yönetimdeki diğer dostlar, arkadaşlar, öğretmenlerimiz, okulumuzun okul aile birliği olarak ne güzel bir araya geldik. Şimdi bu bir araya gelişleri inşallah daha etkinliklerde geliştireceğiz. Hep beraber olacağız.
Okulun börek geleneksel börek gününde de muhakkak buluşmamız gerekecek.
Şimdi tabii okulumuzun geleneksel bir börek günümüz var.
Mezunlar Günü. Evet. Mayıs ayında.
Mezunlar günümüz var. 24 Kasım Öğretmenler Günümüz vardı. Bu tür etkinliklerde bir araya geliyoruz genellikle ama işte Mezunlar Derneği olarak biz elimizden geldiğince sizlerin desteğiyle inşallah daha güzel, daha iyi, daha fazla sayıda toplantılarımızı yapmayı istiyoruz. Şimdi burada küçük bir hatıramı anlatayım. Belki hatırlayan arkadaşlarımız olur. Ben 1993-96 yılları arası Zeytinburnu Doğru Yol Partisi ilçe başkanıydım. İktidar partisiydik o zaman. Bu köy hizmetleri binası daha sahile kadar uzanan bir alandı. Orayı Tansu Hanım'dan rica ettim. Başbakan olarak dedim ki burayı bir halka açalım. Yani Zeytinburnu'nda doğru dürüst toplanılacak, oturulacak, ne bileyim. Yani Zeytinburnu'na yakışacak layık bir yer yok dedik. Bu salonu o zaman Tansu Hanım dedik, tamam dedi, karar verin. Arkadaşlarımıza ben talimat veriyorum. Abdülbaki Ataş da köy hizmetlerinden sorumlu bakandı. Benim de hemşerim olur. Kendisinden rica ettik. Bu salonu halka açtık o zaman. Her hafta Zeytinburnu'nun veya İstanbul'un bürokratlarıyla beraber bu salonda yemek yerdik. Basınımızın değerli temsilcileri o zaman gelirlerdi. Onlara sorular sorulur, cevaplanırdı. Yani Zeytinburnu'na bir hizmet olarak ben de yaptığıma küçük de olsa bir hizmetim geçtiğine inanıyorum. O konuda biz de bir vazife yapmış olduk. Teşekkür ediyorum. Şimdi derneğimizin, Mezunlar Derneğimizin başkanı Fehmi Doğan abimize sözü veriyorum. Sonra da Sayın Müdürümüze, Okul Aile Birliği Başkanımıza da verelim ve konuşmak isteyen diğer dostlar, abiler, arkadaşlarımız varsa onlara da sözü vermek istiyorum. Buyurun sevgili başkanım.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Mikrofon al Sayın Başkan.
Duymuyor musunuz?
Mikrofona gerek yok ya.
Sevmiyorum bu mikrofonu, sevmiyorum. <laughs> İşin doğrusu.
Kameraları kapattıralım mı başkanım?
Vallahi hayatım boyunca bu mikrofona konuşamadım. İşin sakatlığı da bu. Şimdi arkadaşlar daha evvel bu tür şeylerimiz olmuştu. Bizim Benim yönetimde olduğum dönem pek yok şeyde, bu dernekte de. Ama her zaman faaldim açıkçası. Kaymakamlarla, belediye başkanlarıyla oturup bu tür kahvaltılar yapmıştık. Çoğunlukla da bu toplantılarımıza katılmışlar. Bu son yine kaymakamı davet ettik. Emniyet amirini, müdürünü davet ettik. Belediye başkanımızı davet ettik. Belediye başkanının işi vardı. Gerçek herhalde o doğruydu. Kendisi özür diledi bu konuda. Gelemeyeceğini söyledi. Daha sonraki toplantılarınıza muhakkak katılacağım dedi. Kaymakam arkadaş nedense demek ki şey yapmadı. Yani bizim toplantılara pek böyle şey değil. Neyse, olay bu. Fazla uzun boylu zaten sizi sıkmak da istemiyorum. Hepinize afiyet olsun. İyi günler.
Her zamanki vermek. Kısa öz.
Kısa ve öz güzel bir konuşma oldu. Evet, İHSAN Mermerci Lisesi Mezunlar Derneği'nin değerli üyeleri. Ben de İHSAN Mermerci Lisesi'nin son müdürü olarak bu aileye katılmanın mutluluğunu yaşıyorum şu anda. Sizlere saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz bugünkü bu güzel kahvaltı buluşmasına. 1 Temmuz'da atamam gerçekleşti. O günden beri de ben de sizin bu ailenin bir ferdi üyesi oldum. Bundan büyük mutluluk duyuyorum. Beyoğlu'ndan geldim buraya. Orada 8 sene görev yaptıktan sonra kısmet bu bölgede de sizlerle tanışmak, sizlerle beraber çalışmak ve bu okulun müdürlüğünü yapmak benim için de güzel, gurur verici bir şey. Çok teşekkür ediyorum hepinize katılımlarınızdan dolayı da. Okulumuza da her zaman bekliyoruz. İHSAN Mermerci Anadolu Lisesi sizin okulunuz. Her zaman okulumuzu buyurun gelin, ziyaret edin. Okul sizin. Her zaman sizi okulumuzda da görmek istiyoruz. Saygılar sunuyorum. Müdür arkadaşımız da bugün bu güzel kahvaltıya katıldı. Kendisine de sözü verelim. O da benden önceki dönemle ilgili birkaç cümle o da kursun. Sema Hanım.
Hepiniz hoş geldiniz. Sizi tanıdığım için memnun oldum. 2 yıl müdür vekili yaptım ama pandemi dönemiydi. Çok şey yapamadık. Fehmi Beyleri tanıyorum, birkaç arkadaşımızı daha. Ama İhsan Mermerci'de çalışmaktan çok mutluyum. 45 yıl çalıştım ama bu son 2 yılım en güzel yılım oldu. Saygıdeğer müdürüme de teslim ettim. Çok çalışkan bir müdürümüz. İnşallah okulumuzu daha da ileriye götürecek. Zeytinburnu'nun en iyi okulu olacağından çok eminim. Çünkü öğretmen kadrosu çok iyi, öğrenciler çok iyi, yüksek notlarla geldiler.
Yani çok güzel şeyler olacağını umuyorum. Olacak da. Sizlere de çok teşekkür ederim sizleri tanıdığım için. Çok memnun oldum. Başarılar. Devamını dileriz.
Sağ olun. Müdürümüze de çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Çok özür dileyerekten ben müsaadenizi istiyorum. Hepinizle görüştüğüme çok çok memnun oldum.
Ayağına
Ayağınıza sağlık.
Çok
Sağ olun.
sağlık İsmet abi.
güzel, her zaman söylerim. Zeytinburnu'nda 3 tane asil dernek vardır. Biri Zeytinburnu İhsan Mermerci Liseliler Derneği.
Yani.
Diğeri Zeytinburnu Spor Kulübü Derneği maalesef. Bir de Zeytinburnu Sporlar Derneği vardır. Yani bunun haricindeki dernekleri ben bir hemşeri kulübü olarak görüyorum. Yani bu derneğin gerçekten önemini çok iyi kavramamız lazım. Çok önemli, çok önemli, çok önemli. Tekrar çok çok teşekkür ediyorum. Afiyet
Sağ olun.
Ayağına sağlık.
olsun.
Sağ olun. Hoş geldiniz.
Değerli dostlar, şimdi sevgili İsmet kardeşimizin sözü üstüne şunu da söyleyeyim. Biraz önce eski futbolcularımızdan Suat abi vardı. Suat abi bana o günkü futbol maçını işte Zeytinburnu İhsan Mermerci Lisesi 2, Matbaacılar Lisesi 1 diye neticesi olan bir gazete küpürünü gösterdi. Şimdi sevgili müdürümüze de daha önceki ziyaretimizde biz şunu söyledik. Dedi ki İhsan Mermerci Lisesi İstanbul'un çok sayılı liselerinden biri. İsmiyle, tarihiyle, yaptıklarıyla, etkinlikleriyle hakikaten ismi son derece duyulan, ben Elazığ Fırat Üniversitesi mezunuyum. Orada ben İhsan Mermerci Lisesi mezunuyum diye söylediğimde birkaç kişi şunu söyledi. Ya duyduk o liseyi. Yani ismi bakın ta Elazığlılara kadar o zaman, yani 1970'li 75'li yılları söylüyorum, duyulmuş olan bir liseydi. Şimdi Suat abi futbolcuları saydı. Şimdi aramızda olan birkaç abimiz daha var. Şimdi inşallah mikrofonu da vereceğim. Kendilerini tanıtırlar, söylerler. Hatırlayan bütün arkadaşlarımız var. <clears throat> Müdür Bey'e bu eski etkinliklerle ilgili, yani folklorda işte 3 defa dünya birinciliği, 2 defa Avrupa birinciliği kazanmış olan bir liseydi. Futbol İstanbul şampiyonu, Türkiye ikincisi olmuş olan bir takımımız vardı. Yani bunları hepsini söylediğimiz zaman o günkü milli futbolcularımız oldu. O günkü takımda gerçekten bugün hala daha takımlarda hocalık yapan dostlar, abilerimiz var. Şimdi şunu da unutmayalım ki aramızdan ayrılan eski dostlarımız, arkadaşlarımız olabilir.
En yakın Saadettin Sökmen abimiz aramızdan ayrıldı. Bütün geçmiş günlerden bugüne kadar tanıyıp bildiğimiz, hatırlayabildiğimiz bütün arkadaşlarımız, bütün abilerimiz için hepinizden bir Fatiha rica edeceğim. Kendilerine Allah rahmet eylesin, ruhları şad olsun. Onlar bizimle beraberler. Tekrar teşekkür ediyorum. Konuşmak isteyen arkadaşlarımız olursa mikrofonda verelim kendilerine. Teşekkür ederim.
En son fotoğrafçı Alpay Bey.
Altay Bey.
Evet, Mehmet Alpay gazeteci abimiz, okulumuzun eski mezunlarından, Zülfikar Aktaş derneğimizin ilk başkanlarından,
Zülfikar Kurucumuz.
Rıdvan Aktaş bizim, evet yine dernek başkanlarımızdan. Yani isimleri böyle hakikaten çoğaltabiliriz.
Birlikte görev yaptık.
Hepsinin ruhlarına birer hediye ettik. Allah kabul etsin, ulaştırsın inşallah. Evet, konuşmak isteyen varsa mikrofonu göndereceğim.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Cemil Bey, buyurun.
Kıymetli hazırım, değerli abilerim, hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi sevgi, saygıyla selamlıyorum. Ben de İHSAN Mermerci 81 mezunuyum. Hem kendimi tanıtmış olacağım. Tabii bu arada Mehmet Derneği'nde bir dönem, iki dönem başkanlık yaptım. 2004 ile 2009 yılları arasında. O dönemde bizimle görev yapan özellikle benim en büyük yardımcım, en çok bana destek veren Rıdvan abi burada bir kere de anmak istiyorum. Birçok arkadaşımızın tabii katkıları oldu. Dernekçilik çok müşakkatli bir iş ama biz bir araya gelene kadar sıkıntı. İşte gitsem mi gitmesem mi düşünürüz ama gittiğimiz zaman da deriz ki iyi ki gitmişiz.
Arkadaşlar dinleyelim arkadaşlar.
İHSAN Mermerci Lisesi mezunları, birçok arkadaşımız, bizden mezun olan arkadaşımız Türkiye'nin birçok yerinde çok başarılı işler yapmıştır. Birçoğundan haberdar değiliz. Ben bir örnekle şunu söyleyebilirim. Bizim okulun dönem birincisi İTÜ'nün de birincisi olmuştur. Yani İTÜ'de okuyan öğrenciler Türkiye'nin en iyi okullarından gelen birincilerdi. Onlar arasında birinci olmak ayrı bir gurur kaynağıdır. Onu özellikle Gülfer Topçu'yu burada anmak isterim. Onu selamlamak isterim. Halen okulda İTÜ'de öğretim görevlisi olarak çalışmaktadır. Bilmenizde fayda var diye düşünüyorum. Mimarlık Fakültesi'nde.
Cumhurbaşkanımız da buradan diploma aldı.
Yok.
Yok, onu hatırlar gibiyim ama aldığını hatırlamıyorum.
Başkanımız olamadı.
Dönemi hatırlıyorum. Bizim dönemimizdeydi.
Aldığımız son bilgiye göre diplomayı biz reddetmişiz, vermemişiz.
Ben o bir anımı anlatmak isterim.
Biz vermemişiz. O istemiş, biz vermemişiz.
Ben okulda okurken dönem
Tamam.
Başka bir okul. Eyüp'ten başka bir yerden almış.
Eyüp Lisesi'nden aldım.
benim hatırladığım bizim dönemimizde diploma için geldiğini fakat işte sıkıntılar olduğunu söylemişlerdi. Ta o dönemden hatırlıyorum. Ama onun dışında bir şey bilmiyorum.
Tabii ki ben arzu ederim ki bu birliktelik sürekli devam etsin. Son dönemde yönetimde olmama rağmen çok fazla katkı sağlayamadım ama boş işlerle uğraşmadığımı söylemek isterim. Şunu söylüyorum, Zeytinburnu'muzun mimar olarak, mimar kimliğiyle hepiniz tanıyorsunuz. Zeytinburnu'muzun geleceği için bir mimar, sorumlu mimar olarak üzerimize düşeni yapmaya çalışıyoruz. İnşallah onunla ilgili de yakında sizlerle paylaşımlarda bulunacağız. Taşın altına elimizi sokuyoruz. Zamanımızı çok iyi kullanmaya çalışıyoruz. Bunu da söylemek istedim. Hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum.
Evet. Ulaştıralım. Ulaştıralım arkadaşlar.
El ele.
Öncelikle selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bu oturumun başlangıcında gelirken hatta sordum Diyar Bey'e ki ilk açılış ne oldu? Mermerci tarihinde işte müdürümüzden, rahmetli müdürümüzden Besim Bey'den ve rahmetli kurucu başkanımızdan ve tüm mermercide görev yapmış en son işte Saadettin kardeşimiz de vefatıyla ilgili bir şey söylem oldu mu diye ifade ettim de hayır dedi. Sağ olsunlar sevgili dostumuz değindi. Evet, yani geçmişteki bütün toplulukları, yaşayanlarımızı rahmetle anamayan toplulukların geleceği olmaz. Önce onu ifade edeyim. İkincisi, İHSAN MERMERCİ Lisesi övünenler topluluğu haline geldiyse ve övünülecek şeyler yapamıyorlarsa, hani yani işte Atatürk'ün dediği gibi ey Türk gençliğinde, gençliğe hitabesinde olduğu gibi eğer yeni nesiller, gençler yetiştiremiyorsa bilin ki nostaljiye doğru gidiyor ve geleceğe yönelik bir şey yapamıyor demektir. Evet, benim de başkanlık yaptığım dönemde Öğretmenler Günü'nde Zeytin Öğretmen Evi'nde etkinlik yapmıştık. Katılanlarınız bilirsiniz. Çok da nitelikliydi. Yine aynı yönetimde yer alanlar bilirler ki Amerika'da ikiz kuleler vurulduğunda biz mermerci yönetimi olarak toplantıyı aldık. Yani hemen akabinde erken bir olağanüstü toplantı yaptık ve yönetim kurulu karar defterine dünyanın neresinde olursa olsun her türlü teröre karşı duruşumuzu ifade eden yazılı kararı aldık.
Şimdi tabii ki sevgili İsmet Üstündağ'ın söyledikleriyle övünebilmek lazım. Ama övünebilmek için de düşünsel insanlık hasletlerini belli bir eğitim ve kültür almış bir derneğin ifade edebilmesi lazım. Bunu ifade edemeyen toplulukların hele hele ki toplumun en dinamik, en genç unsurları olan lise çağındaki kuşakları kucaklayıp da eğer o lise çağındaki kuşakları biz bu ülkenin geleceğine yönelik çalışmalar içine sokamıyorsak ben kendimize öz eleştiri yapıyorum, mermerciler olarak biz sadece işte geçmişte övünecek durumda kalabiliriz. Kalmamalıyız. Öncelikle sevgili müdürümüzden de özür diliyorum. Hani şahsen böyle bir selamlama yapamadım. Sadece işte eski alışkanlıklar, divan başkanı gibi olan Sayın Fehmi Doğan'la hepinizi selamlamış gibi
Tabii ki onun nezdinde hepimiz selamı aldık.
kabul etmenizi rica ediyorum. Arkadaşlar yani bir lise derneği olmak, inanın bakın ben bugün bu sabah 9.30'da Taksim'e gidecektim. Taksim'de saat 10'da Taksim'e çelenk koyacaktık ve benim bu akşam da akşam 7'de Marmara Üniversitesi Mezunlar Derneği'nde toplantım var ve o derneğin çelengini koyacaktık. Çünkü ben orada da genel başkan yardımcısıydım 94'lü yıllarda. Ama mermerciliğe önem verişim ve Zeytinburnu oluşumda buna büyük etken olmuştur. Evet, ben aslında lafı uzatmayayım çünkü başka konuşacak kardeşlerimiz vardır. Bugüne kadarki yaşantımızda sizlerden herhangi birine karşı bireysel bir yanlış yaptıysam şahsım adına özür dilerim. Ancak ben biliyor ve inanıyorum ki ben ülkemin geleceğini düşünen ve bu ülkemin geleceğinde dünya ikincisi olmuş bir mermerci folklor grubunda övünen insanlar topluluğu olarak Türkiye'nin dünyada gerçekten daha iyi bir noktalara gelmesini savunan bir tezdeyim. Bu anlamda hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Şu anda aramızda ben de dahil torunları olan insanlarız. İnşallah gençlerimiz ve torunlarımız daha iyi bir gelecekte, daha iyi bir dünyada, daha iyi bir Türkiye'de yaşarlar. Sevgiler, saygılar sunuyorum. Hürmet ediyorum.
Mikrofonla şimdiye kadar hiç böyle bir çalışmalarım olmadı. Yani hiçbir deneyimim olmadı. Ama elimden geldiği kadar gönlümden geçenleri söylemeye çalışacağım. En başta zaten mikrofon almamın tek sebebi müdürümüze, yeni müdürümüze bu okulun önemini, bu okulun geçmişteki önemini. Yani ben şimdi Salih Zeki Durmuşoğlu arkadaşımızın yani gelecekte geçmişten değil geleceğe bakalım anlamını çıkarttığım şeyi aslında tabii ki doğru ama Gelecek geçmişten bir şeyler alması lazım. Bu okulun yetiştirmiş olduğu insanlar gerçekten çok değerli insanlar. Şu anda bile bütün şu anda bulunduğumuz toplumun hepsi ayrı bir değer. Gerçekten herkes tek tek bakarsanız geçmişleri, bugüne gelişleri hepsinin ayrı bir değer olduğuna inanıyorum. Bir. Söylemek istediğim, hocama şunu söyleyeceğim. Burada spor ve kültür anlamında okulumuz çok önemli insanlar yetiştirdi. Gerçekten Türkiye'ye mal olmuş insanlar çıktı burada. İlimde de, bilimde de, fende de çok önemli insanlar var. Belki tanıdığımız, tanımadığımız birçok insanlar, benim şahsen tanımadığım da var. Hatta siyasette de önemli yerlere gelmiş insanlar var. Bu arada bu derneğin ayakta durmasına çok önemli katkıları olan Fehmi Doğan abime çok gönülden teşekkür ediyorum. O olmasa bu topluluk yani bir araya zor gelir ve her an kopma noktasına geldiği anda hemen işi ele alır ve şu bağlantıları kurar. Bunu ben 90'larda da yaşadım. Ve hatta bu aralar benim için başkanlık için bana da geldiler ama ben konum icabı yani işlerim olduğundan dolayı yapamamıştım ama yerine çok hakikaten iyi idare eden mesela Ziya Disanlı'yı tavsiye etmiştim. O da yaptı bu okulda dernek başkanlığı. Şunu söyleyeceğim, isim olarak mesela milli takımların kaptanlığını, Galatasaray Kulübü'nün kaptanlığını, önemli yerlerde olan Cüneyt'i, yine okul takımında, milli takımlarda görev yapan Müfit'i, Bülent Ünder, hatta Fatih Terim'in de bu okuldan çıktığını, bu okulda olduğunu, Bülent Ünder okul takımında da oynadı. Mersin'de birincilikte kaptanlık yapan Tahir'i, Yavuz Adana Demirsporlu, onun dışında Hayrettin Deniz, işte İstanbulspor, Allah rahmet eylesin, yine içimizden çok değerli bir arkadaşımız. Daha yeni, yakın zamanda rahmetli oldu. Çok değerli bir kardeşimiz. O da bu okulun çok önemli değerlerinden.
Şey açısından, kültürel açısından, folklor olarak mesela Akgün olsun, işte Mehmetler çok önemli. Hakikaten dünyada bu İHSAN Mermerci Lisesi'nin sadece Türkiye'de değil, dünyada bile belirli yerlerde göstermişlerdir. Bu ismi yazdırmışlardır bir yerlere. Şimdi bu okul tanınıyor mu? Gerçekten çok önemli bu okul. Şöyle, bunu size müdürüm, size biraz da anlatmaya çalışıyorum. Çünkü
İnşallah hep beraber duyuracağız yeniden.
işte bu sizde o ışığı gördüğüm için açık söylüyorum. Ben şimdi burada artık spontane konuşmaya çalışıyorum. Bu ışığı sizde gördüğüm için bunu söylemek lüzumunu hissettim. Hiç de sevmem. Hayatımda da siyasette iki yakın bir yere gelmem. Siyaseti hiç yapmamışımdır ama şunu söylüyorum. Gerçekten değerler var burada. Bizim Zeytinburnu, yani Zeytinburnu önceleri aşağılanan bir yer. Biz Zeytinburnu gecekondular diye geçerdi. Zeytinburnu, minibüse bindiğiniz zaman Zeytinburnu gecekondular diye geçerdi. Zeytinburnu ilçesi böyle bir anılıyordu. Ama biz bunu İHSAN Mermerci Lisesi olarak çok önemli yerlere taşıdık. Hem spor açısından, hem kültürel açısından, hem ilim açısından. Sadece sayamadığım, unuttukları mesela haltercilerimiz vardı. Müthiş yani dereceler almış, Türkiye'de dereceler almış haltercilerimiz vardı. Ya onun yanında işte futbol dedik, şeydi, birçok dalda çok önemli yerlere gelmiştir bu okul. Bu okulda siyasi alanda da çok önemli yerlere gelmiştir. Sonuçta Zeytinburnu toprağında biz kavrulduk. Oralarda hep beraber oranın tozunu yuttuk ve bu Zeytinburnu'luğumuzu hiçbir zaman unutmadık. Unutamayız da. Çok büyük anılarımız var. Çok güzel geçmişlerimiz var. Bu arkadaşlarımız bu şeyi biz yetiştirmeye, yaşatmaya çalışıyoruz ama arkamızdaki jenerasyonu taşıyamıyoruz. Şimdi bu gördüğümüz şu toplulukta birinci jenerasyon var. Ben de ikinci jenerasyona giriyorum. Belki üçüncü jenerasyonda arkadaşlarımız vardır galiba. Bu arkadaşımız işte ki şu anda yok burada.
Onlara da birlikte ulaşmaya çalışacağız hep
Bunları birlikte taşımanın, bir araya getirmemiz lazım. Daha büyürüz, daha kaynaştıkça ne olur? İki elin, bir elin nesi var, iki elin sesi var. Birlikten kuvvet doğuyor. Onun için biz bu birliğimizi sizin sayenizde bir yerlere taşımamız ve biz elimizden geleni de istiyorum ki biz de her zaman elimizden geldiği kadar destek vereceğiz.
Her zaman desteklerinizi bekliyoruz.
Herkes elinden geleni verecek tahmin ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Kapınızı fazla ağrıtmak istemiyorum.
Gençler, evvela bir soruyla başlıyorum. Sonra öneriyle devam edeceğim. 69 mezunu kaç kişi var burada?
Ne mezunu? 69 mezunu.
4. 4.
Bu dört arkadaşımız okulun ilk mezunlarıdır.
Ben 65 mezunuyum ama.
Ortaokuldan mezun.
Ortaokuldan.
Ortaokuldan yok. Ortaokulu karıştırırsan ben 62 mezunuyum.
Hocam ortaokulu niye karıştırmıyorsun? Esas kökeni orada.
62 mezunuyum. Dayak var mı?
Abi lise yoktu ki o zaman okuyalım.
Ortaokul kökeni o.
Bir dakika.
Bunlar da oradan mezun.
Bir dakika.
Ayrıcalığı yapma.
62 mezunu var mı?
Yok öyle şey. Bak Sayın Durmuşoğlu söylesene, sen de ortaokuldan geldin. Liseyi de orada okudun ama esas kökene bak sen.
Tamam.
Köken olur mu? Ortaokulu sayma diyorsun. Çıkışı orası.
Dereceye
Bediye Hanım'ı bilirsiniz.
Yıldırım Bey'i.
Yıldırım Bey'i bilirsiniz, Aslan Bey'i bilirsiniz, Besim Baba'yı bilirsiniz.
Faruk abi şimdi mikrofon sana gelecek abi.
Yok abi, kızarım öyle şey. Ayrıcalığımı yapma.
Talebeleri bilmiyorlar.
Abi talebeleri bileceksin sen.
Abi şimdi sıra sende.
Ben yok, ben konuştuğum zaman konuş konuş diye devam eder.